Merhabalar, Kamupersonel.com haber kanalımıza hoş geldiniz. 27 kamu işçi alımı var. Vasıfsız mevsimlik işçi kadrolu. Hemen detaylara geçiyorum. 3 pozisyon için personel alımı yapılıyor ve öğrenim şartı ilanda bulunmuyor. Büyükşehir Belediyesi 25 mevsimlik işçi, bir daimi şoför, daimi kadro için bir vasıfsız işçi alıyor. Kadrolu mevsimlik ve vasıfsız işçi alımları başvuruları da açılmış durumda. Deneyim, öğrenim ve KPSS şartı aranmıyor. Aranan şartlar nelerdir? Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak, kamu haklarından kısıtlı olmamak, Denizli ilinde ikamet ediyor olmak ve ayrıca elden ve posta yoluyla başvurular kabul edilmiyor. Şoför adayları için de B sınıfı ehliyet isteniyor. Resmi ilanı burada görebilirsiniz. Denizli Büyükşehir Belediyesi'nin resmi ilanı arkadaşlar. İşçi alımı için Denizli Büyükşehir Belediyesi Personel Temizlik Ulaşım Sanayi Ticaret AŞ'nin basvuru@denizliperas.com mail adresi üzerinden CV gönderilerek adaylar başvurularını yapacaklar. Diğer ilanımız da burada. Başvurular en geç 14 Ağustos 2023 günü yapılacak ve incelendikten sonra uygun bulunan adaylar da mülakata çağrılacaklar. Bizi takip etmeye devam edin arkadaşlar. İl seçiminden kendiniz bulunduğunuz ilde kamu ilanlarını, işkur ilanlarını, memur alımlarını seçip rahatlıkla başvurularınızı yapabilirsiniz. Takipte kalın, hoşça kalın.